Arkadaşlar merhaba. Ee, bu programı yapmamın özellikle sebebi biliyorsunuz uzun zamandır e, sektörde bazı bakanlık kuruluşlarının da içinde olduğu bir çalışma ortamında e, beyaz yalanlar anlatılıyor. Bu beyaz yalanları daha önceki konferansta özellikle kültür konusunda beyaz yalanları duyduğumda dile getirdim ve sizlerle paylaşmak istedim. Paylaşmak istediğim aslında çok basit bir şey. E, kültür ne? Biz kültürü ne şekilde algılıyoruz? Davranışsal iş sağlığı ve güvenliği yönetim sistemi diye satılan ve her yerde pazarlaması yapılan, gerçekliğe hitap etmeyen, altyapısı aslında özellikle mühendislik prensipleriyle kısa zamanda sonuç üretmeye yönelik düşünsel bir yapının kurulduğu ama işin sosyolojisi, endüstriyel sosyolojisi ve psikolojiyle alakası olmayan bir yalandan bahsedeceğim bugün. Beyaz yalanlar dememizin sebebi üzerinde bu beyaz yalanlar bir faydaya yönelik yapılan ya da iyi bir niyet arkasında söylenen, kurgulanan yapıya biz aslında zihinsel olarak beyaz yalan diyoruz. Özellikle dünyanın her yerinde her insan beyaz yalanın arkasına ne yapabiliyor? Sığınabiliyor. Bu beyaz yalanları aslında ne kadar az kullanırsak bilimselliğe de o kadar yaklaşmış ve doğruyu sunmuş oluyoruz. Bu doğruları sunma e, yetisine sahip olmayan arkadaşlar için bugün beyaz yalanların gerektiğini biraz anlatmaya çalışacağım. Mümkün olduğu kadar kısa tutacağım bunu. Yani çünkü bu e, beyaz yalanın temelinde zarar verdiği bir yapıdan bahsedeceğim. Öncelikle tabii neyi bilmemiz lazım? Kültür nedir? Kültür dediğimiz ya da ismine bazen de güvenlik kültürü diye kültürün bir özel alanını yaratıp isim verdiğimiz şeyin temelini ne olduğunu sorgulamamız lazım. Bu kültür turları da var biliyorsunuz. Buna kültürel turlar deniyor. Aslında o oluşmuş olan toplumdaki yapıların bütünlüğüne biz kültür diyoruz. Ama bu yaşayış şeklinin bütün unsurları içindedir. Tabii bu kültür tanımını bir tanıma oturtmak için o yaşayışı, bütünsül, bütünselliği analiz etmeniz gerekir. Bu yapıyı analiz etmenin tek metodu da aslında o yapının tamamını parçalayabilecek bir bilimsel argümanın elinizde olması lazım. İş yerlerimizde de aynı. Bunu Zohar İklim analizi diyor. Aslında o da bir kısmını almış. E, Zohar'ın yapmış olduğu iklim analizi kısmında düşünsel kısmını almış ama bilimsel kısmını aslında almamış. Ben de buna yaşam güvenliği dedim uzun yıllar ve ama içerisine mühendisliği, biraz Zohar'ın yaptığı çalışmayı geliştirdim. Kişilik bozukluklarını ve etken parametrelerin içerisinde yapıyı bölebileceğim kadar kısma bölerek size sunmaya çalıştım. Çünkü yapılan şeyin ya da bir kültürel değişim yaratmak istiyorsanız bütün unsurlarını çok iyi ortaya koymuş ve çok iyi tanımlayabiliyor olmanız lazım. Düşünsenize, tanımadığınız bir kişiyle işbirliği yapmak ne kadar zorsa, tanımadığınız bir toplumla işbirliği yapmak aslında o kadar zor. Toplumun bütün argümanlarını, tabularını, totemlerini, hayata bakışlarını, yaşayış şekillerini, yemek yiyiş şekillerini ya da onların sergilemiş olduğu duygusal tutumları bilmiyorsanız toplumu analiz edemiyorsunuzdur. Kofaktör de tabii aslında bizim görmek istemediğimiz, duymak istemediğimiz kısım. Bir de yönetim kültürü vardır. Aslında bu yönetim kültüründe aynı anne babanız gibi düşünün. Annen babanız eğer bu kültürel yapının içerisinde ortak tutum sergilemiyor, ortak davranış sergilemiyorsa sizin ne yazık ki kültürel olarak aşılamadığınız, aşılamak istediğiniz şey aşağı gitmiyor. Davranışsal güvenlik kültüründe diye bahsettikleri bu yapıda, bu isimle bahsettikleri yapıda sıcak el, soğuk el bir disiplin oluşturma ve ortak hareket etme istemiyle hareket ediliyor. Ama bu ortak hareket etme istemi mevcut işletmelerin, yapıların ya da sistemlerin kendileri içerisinde kendileriyle çelişen e, istemleri, hedefleri ve arzuları olduğunda işte burada matematik devreye giriyor ve biz buna mühendislik diyoruz. Bu arada ekranın köşesinde benim videomun olduğu kısımda kızımın ismi kalmış. Değiştirmeyi unutmuşum. Sizden özür diliyorum. Aşağıda ismim yazıyor. Onun için videoyu bozmadan devam edeceğim. Bizim aslında anlatmaya çalıştığımız şey şu. Yalnızca insanların zihinlerinde değişiklik yaparak belli bir şekilde o e, kültürün yapının tamamıyla değiştirilmesi, düzeltilmesine imkan yok. Neden yok? Siz mühendislik uygulamalarını uygulamıyorsunuz. İşletme sermayenizden yeteri kadar yükte bir planda kaynak aktarmıyorsunuz. Düzeltmeniz gereken şeyleri düzeltmiyorsunuz ve bazen hedeflerinize yönelik de ne yazık ki tavizler veriyorsunuz. İş sağlığı ve güvenliğinden ya da çevreden ya da kaliteden. O zaman kültürde tutum dediğimiz kişisel tutumları ve ortak tutumları siz belirliyorsunuzdur. Bu kişisel tutumları ve ortak tutumları herhangi bir şekilde siz sağlamadığınız müddetçe evdeki anne baba rolü gibi düşünün. Çocuklarınız da sizin sağladığınız kadar tutumu aşağıda sergiler. Yani işçiler, çalışanlar. Onlar da aynı davranışı sergiler. Size vermiş olduğu sözleri yerine getirmesini, davranışsal iş sağlığı güvenliği diye söylediğiniz şeylerde size vermiş olduğu sözleri yerine getirmesini isterken aslında onun mevcuttaki olaya bakışını, davranışını, duygularını e, herhangi bir şekilde keşfetmediğiniz anda herhangi bir şekilde kültür içerisinde yer almazlar. Yalnızca görsellik sunarlar. Davranışsal iş sağlığı güvenliği diye bir şey yoktur dememin temel sebebi bu. Siz tam bir tutumla, tam bir yapıyla bu işi yaptığınız takdirde e, onlar da uyum göstermek için bazı argümanları size sunabilirler. Ama bu ancak zihinsel değişiklikle olur. Aynı yemeği, bakın resimdeki gibi iki kişi yiyor fakat iki kişinin yemeklere karşı tutumu farklı. Çünkü onların kabul etmiş olduğu geçmişte bir tecrübeleri var. O tecrübelerini değiştirmebilmeniz için inancın değişmesi gerekiyor. Size inanmaları gerekiyor. Makinalarınızın hiçbirine koruma tedbiri almıyorsunuz. Ortam şartlarında gürültü var. İnsanların çalışma şartlarını, termal konfor şartlarını düzenlemiyorsunuz. Onlarla birlikte işbirliği yaparak sistemleri seçmiyorsunuz. Mühendislik uygulama ihtiyaçlarını gidermiyorsunuz. Ergonomik problemleri çözmüyorsunuz. Bir şirket çağırıyorsunuz. İş sağlığı güvenliği de makine emniyetine ya da mühendislik unsurlarına harcamanız gereken parayı sunup davranışsal iş sağlığı güvenliği uygulayarak para kazanacağım, para kazanmasını sağlarken kendi yatırım sermayenizden ayırdığınız o büyük miktarı aslında çalışanlarınıza ayırmıyorsunuz.
İsmine kişilerin eğitimi, kişilerin değişimi gibi birçok faktör koyabilirsiniz. İnsanlar ihtiyaç olduğu konuda eğitilir. İhtiyaç olmadığı konuda eğitilmez. Ama o ihtiyacı ya da açlığı yemek yemek gibi nasıl hissetmeniz lazım? Öncelikle o açlığı hissedebilmek için gerçekten de güvenmek ve o açlığı sağlayacak merak duygusu, katılım isteğini, duygusal değişimi zihinde sağlayabilmeniz lazım. Bunun unsuru davranışsal iş sağlığı güvenliği yöntemiyle ne yazık ki olmuyor. Ne dedik çünkü kültüre? Kültürel değişim çok uzun bir süreç sürer. Kültürel değişim için emek gerekir. Kültürel değişim için inanç gerekir. Kültürel değişim için güven değişi gerekir. Bir ay, iki ay, altı ay, bir yıllık bir periyotta kültürel değişimi yaratamazsınız. beş yüz kişilik bir işletmede yaklaşık olarak beş yılda bu kültürel değişimi beş yüz kişi, kişi üzerinde en fazla yüzde altmışında yaratırsınız. Neden? Bu değişikliği sağlamak için eğer unsurların tamamını yerine getirmiyorsanız, kişilik bozukluğu olanlar başta, herhangi bir şekilde sorgulama yeteneği olanlar, toplumsal tecrübesini sunanlar, variyeti hakkında kuşkusu olanlar, tesis içerisinde mutlu olmayanlar gibi birçok unsur karşınıza çıkar ve bu kültürü provoke eder. Sunmaya çalıştığınız, kolunuza olduğunuz bir aşı olsa, bugünkü çok e, dinlediğimiz bir aşı, Covid aşısı, gidip kızamık aşısı olursanız olur mu? Olmaz değil mi? Covid'in yerine. Ya da grip aşısı olur mu? Koruyuculu olur ama gribe ya da işte diğerlerine. Aynı davranışsal iş sağlığı güvenliği dediğimiz yöntemde bu aslında aşıyı yanlış yaptırıp yüksek oranda size ücret ödetmek gibi düşünün. Çünkü altında bilimsel bir nitelik yok. Kişinin normalde kültürün genel bir tanımı var dünyada. Birçok tanım var ama ben bir tanesini çok beğeniyorum. İnsan gruplarının özgün yapılarını ortaya koyan, her işletmenin yönetim sisteminin yıllarca getirdiği zihinsel bir hafıza vardır. Kişi oraya dahil olduğu anda o zihinsel hafızaya göre hareket eder. Kolay unutamaz. Bir yılda, iki yılda. O hafızaya karşı, değişim hafızasına karşı bir inanç oluşturulması lazım.
Bu inancı mevcuttaki yaratılan ve aktarılan semboller desek de aslında aktarılan her şey duygu, düşünce ve davranış biçimine dönüşüyor. Siz davranışı alıp davranışla ilgili geri bildirim vererek ya da dil, sembolik dil değişimleri yaratıyorsanız o sembolik dil değişimlerini ikna psikolojisine uygun yapabilmeniz lazım. Bilimsel bir alandır. Kişilere yalnızca belli argüman verip saha içerisinde turlar düzenleyerek ya da kişilere sıcak soğuk iletişim kurarak kişinin mevcutta zihinsel değişimini sağlayacak duygu kodlamalarına erişemiyorsanız bu değişikliği yaratamazsınız. Tabii kültürün mevcuttaki iç yapısında bunlar ne yazık ki kısa sürede oluşmaz. Toplumumuza ait bir kültür yapısı var, yaşayış. Kocaeli'de ayrı, Gebze'de ayrı, İstanbul'da ayrı, Diyarbakır'da ayrı. Bu kültürel yapıların da işletme içerisindeki kültür yapısına muhakkak etki edecektir. İşletmelerin iş yapış kültürlerini, endüstriyel kültürleri, endüstri alanındaki rekabet şartları, toplumun içerisinde bulunan herhangi bir şeyde e, bulunan karizmatik liderlerin tutumları da yıllarca bu kültürde etkili olmuştur. Değişimi için uzun süreç gerekir. Bunları yapmaktansa öncelikle inanç oluşturma kısmına gitmek daha önemli. Bizler aslında bir iş yerinde kültür oluştururken sanal kültürü oluştururuz ve uzun yıllar bazı tesisleri bu sınıf içerisinde almıyorum. İnsanı bu sistem içerisinde bir makinenin unsuru gibi görür. Artık bu kısım dünyada ne yazık ki eşleşmiyor. Karşılık görmüyor. Çünkü bu insanlar, düşünen insanlar, sorgulayan insanlar ve bilgiye kolay ulaşabiliyor. Önlerinde dehşet bir yapı var. Gelecekte yeteneklerini, çok farklı yeteneklerini çok farklı bilgiyle dolaşan, dolduran insanlar aslında sanal zeka ile yarışabilecek. Böyle bir yapıya giderken insanlar bilgiye çok kolay ulaşabilirken siz eski metodolojik inançlarla insanları kültürel değişime ne yazık ki ulaştıramazsınız. Yola koyamazsınız. Arkanızda orduyla çıkarsınız, birkaç kişiyle kültürü, kültürel değişimi başaramadığınız duvarına çarparsınız. Çünkü o başaramadığınız kısımda sizin yüzünüze çarpacak şey aslında bu kaynakların boşa harcanmış olması olacak.
Bugün iş yerinde kültür yapınız var. İyi kültür, kötü kültür tartışılır. Neye göre, niçin? Tüm faktörleri analiz etmek lazım. Kabul ediyorları analiz etmek lazım. İşletmenin en tepesindeki kişiden aşağıya doğru ya da işletme sahibi, yönetim kurulları. Bunlar gerçekten de içeride sağlıklı bir ortam oluşmasını istiyorsa yeteri kadar da kaynak aktarabilir, kaynakları sunabilir olması gerekir. Rekabet unsurlarında gelişmiş ülkelerdeki gibi rekabet edecek bütün standartları savunabilir durumda olması gerekir. Ne yazık ki ülkemizde bu rekabet unsurları içerisinde bu kültürü savunabilecek, iyi kültür oluşumunu hedefleyen, bütünsel bakan ve bütünsel e, yaşam kültürü olarak bakan firma sayısı çok az. Bir kısmını yapalım düşüncesine sahip işletmelerle kültürel yapıyı oluşturmamız mümkün değil. Bir kısmıyla olmuyor çünkü. İş sağlığı, güvenliği hep söylüyorum. Bilimsel, bilimsel, multidisipliner bir yapıdır. Bu multidisipliner yapının içerisinde zihinsel disiplinden bahsediyoruz. Polis disiplininden değil tabii. Zihinsel disiplin nasıl sağlanır? Kişiyi işletmeye kabul ettiğiniz andan itibaren bütün faktörleri, yapı içerisindeki bütün unsurların eşdeğer çalıştığı bir kültür hedefi olur. Bu kültür hedefine koşabilmesi için de mühendislik departmanınızdan yatırım departmanınıza, lojistik departmanınıza, üretim departmanınızda sistemlerin konuşması gerekir, kişilerin değil. Sistemler insanların dış kültürden içeriye girdiklerinde variyetlerini korur. Ama bu sistemler de kurulurken insan duygusunu ele almayan, insan faktörlerini ele almayan, insan unsurlarını ele almayan, insanın zihinsel yapısını ele almayan bir sistemle bunu oluşturduğunuz takdirde bunun ismi kültür olmaz. Yanlış aşılama olur. Bu yanlış aşılama hatasına kapıldığınızda ise sizin karşınıza çıkan yapıları yavaş yavaş tanımaya başlarsınız. İnsanın psikolojik ihtiyaçları vardır öncelikle. O psikolojik ihtiyaçları tanımlanmayan kişi mevcutta hiçbir yapısı tanımlanmaz. Ama <clears throat> ne yazık ki çocukluğundan gelen psikososyal dönem dediğimiz dönemlerde yaşamışları var. Bilgilerin aktarıldığı bir çevresel koşulu var. Aile, toplum. Demografik yapının etkisi var.
Bu yapıyla yetişmiş bir zihin on yaşına kadar bazı inançları yüzde doksan dokuz oranında oluşur, oluşur, duyguları oluşur. on yaşından sizin işletme sahanıza geldiği yaşa kadarsa artık teolojik inancı oluşmuş, metafizik yapısı oluşmuş, pozitivist düşünce ya da antipozitivist düşünceleri kaydetmiş, ideolojiye sahip bir kişiyi siz aslında işletme içerisine alıyorsunuz. Kişinin bu analizleri yapılmadan işletme içerisinde bulunması eğer zihinsel yoksunluğu yoksa, bu analizler eğer yerinde değilse ve bu analizlerin bütününe göre bir sistem kurmuyorsanız, güvenli davranıştan bahsetme imkanınız yok. Siz yalnızca zar atıp gelen zara göre kaza sayınızı, aslında olay sayınızı ölçersiniz. İş sağlığı güvenliği diye bir şey yoktur, yaşam güvenliği vardır dememin sebebi zaten iş sağlığı güvenliği fiziksel bir çıktıdır. Yani bu fiziksel çıktının yalnızca insana zarar veren ölçeğine biz kaza diyoruz. Ama işletmenizde birçok fiziksel çıktı var. Gör, öngörmediğiniz. Bu öngörmediğiniz fiziksel çıktılar neler? Mevcutta bakım yönetimi fiziksel çıktıları var. Makine arızaları, duruşları, beklenmedik lojistik, lojistik hakimiyetinin fiziksel çıktıları var. Acil durumların fiziksel çıktıları var. Üretim kayıplarının fiziksel çıktıları var. Hatalı ürün, yanlış gönderim, değil mi? Birçok fiziksel çıktı var. Siz bu fiziksel çıktıları yalnızca maddi unsurlara, gelir unsurlarına, mühendislik hesaplarına göre değerlendirdiğiniz için bugün iş sağlığı ve güvenliğini ayrı bir kayıp mekanizması olarak görüyorsunuz. Bu kayıp olarak eğer iş sağlığı güvenliğini görseniz, görseniz, iş sağlığı güvenliğini değerlendirmiş olsanız, parasal kayıp olarak değil de şirketin bütünsel güvenlik kültürü kaybı olarak görseniz, kaliteyle, üretimle eşdeğer tutsanız, kayıp ekseninizde değerlendirmede de bulunsanız aslında güvenli davranışlarınızın, güvensiz davranışlarınızın temel sebebinin entegre bir yönetim sistem eksikliği olduğunu ve bu sistemlerin aksaması nedeniyle fiziksel çıktıların ne olduğunu kabul etmeye başlarız. İşte o zaman işin endüstriyel sosyoloji, endüstriyel psikoloji ve endüstriyel mühendislik tasarımları, endüstriyel üretim yönetimini ele alabiliriz. Bu dört ana başlıkta ilerleyebiliriz.
Bizler kişisel davranış teoreminde aslında güvenli davranış diye her yerde sunulan davranışsal iş sağlığı güvenliği yönetiminden çok farklı bir alana bakıyoruz. Bu yaşam güvenliğindeki teoremde biz sosyal taşıma faktörlerini ele almamız gerektiğini savunuyoruz. Bu sosyal yapı, yapışım, e, faktörlerin yaşamsal faktörlerle içselleştiğini savunuyoruz. Yaşamsal tecrübelerle birleştiğini ve yaşamsal manevi faktörlerle de bütünleştiğini, bunların komple bir değişimin olmadığı takdirde başarının olmayacağını çok iyi biliyoruz. Buna da aslında yapı bozum, yapı çözüm diyoruz. Yapının bütününü bozmadan ve bütün hepsindeki zafiyetleri bir kayıp metodolojisiyle genişletilmiş bir şekilde incelemiyorsak her an her türlü kaybı kabullenmemiz gerekir. Bazen üretim, bazen para, bazen e, olay, bazen kaza ama kayıp. İş sağlığı ve güvenliğindeki fiziksel kayıpları yalnızca ölçeklendirmeyeceğiz. Tesisimizde olay diye topladığımız her şey aslında bir kaybın sebebi. Tehlikeli durumlar kayıpların sebebi ama yalnızca tehlikeli durumlar işletme içerisinde iş sağlığı ve güvenliği tehlikeli durumlar var? Hayır, çevresel tehlikeli durumlar var. Değil mi? Üretim tehlikeli durumlar var. Onu tehlike olarak nasıl tanımladığımız önemli. Biz üretimdeki kayıpları bir marka kaybı olarak görmeye başlar. O marka kaybı olarak değerlendirirsek o zaman bizim için daha tehlike olur. Çünkü işletmenin gelecek kaybı var, tehlikesi. Pencereyi biraz genişletmeniz gerekiyor. Onun için buna yapının bütünü diyoruz. Yani yapının bir kazaya ait bir yapıyı kök neden analizi diye bir mühendislik analizi tekniğiyle çözmeye çalışırsanız buradaki bütünü göremiyorsunuz. Neden? Her birinin parçanın tek tek ele alınması lazım. Yönetim sistemlerinin boşlukları çözülmesi lazım. Çözümleme birimi olarak her yapıyı tek tek elinize almanız lazım. Ama kazalarda değil yalnızca. Ürün kaybında, makinenin duruşunda, işletme içerisindeki organizasyon eksikliğinde, yanlış giden bir yapıda sizin hedefiniz ne? Kültürü düzeltmek. Kültürü düzeltmek için önce yapının bütününü parçalamanız lazım. Davranışsal iş sağlığı ve güvenliği diye anlattıkları hikaye aslında buradaki bir kısımda yer alıyor. O da ne? İnsan faktörü üzerinden olaya yaklaşıp zihinsel uyum sağlamak. Ne oluyor biliyor musunuz? Korku ve kaygı tehlikeden. İnsanlar ne yazık ki bu faktörlerden dolayı size yalnızca görsellik sanıyor.
Karşınızdaki insan sorgulama yetisine sahip. Sorgulama yetisine sahip insan bir amaca yönelik hareket etmesi için bunu gerçekten güvenerek duygusal istemesi lazım. Güvenerek duygusal istemediği anda sonuç ne yazık ki felaket oluyor. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videomda daha detaylı paylaşacağım. Şimdiden hepinize güzel, e, mutlu, sağlıklı bir iş yaşamı diliyorum. Ama bu iş yaşamı dinlerken hepimizin ailelerine sunmuş olduğu güzellikleri sunabilmesini temenni ediyorum efendim. Sağlıcakla kalın.